Neden insanlar sana saygı duymuyor? İki büyük sebep var. Ve buradaki ikinci sebep de birinci sebebe bağlanıyor. Bir, sosyal hiyerarşide aşağıdasın. İki, sosyal hiyerarşide aşağıda olduğun için insanlar sana saygı duymuyor ve böylece sen de kendine saygı duymuyorsun. Yani kendini diğerlerinden aşağı görüyorsun ki buna aşağılık kompleksi de deniyor. Çünkü sosyal hiyerarşide aşağıdasın. Yani bir nevi bir döngü yani bu. Sosyal hiyerarşide aşağıda oluyorsun. Sosyal hiyerarşide aşağıda olunca kimse sana saygı duymuyor. Kimse sana saygı duymayınca sen de kendine saygı duymuyorsun ve sen de kendine saygı duymadıkça sosyal hiyerarşide aşağıda kalmaya devam ediyorsun. O yüzden bunların ikisini de aynı anda değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü hani bir tanesini değiştirmezsen mantık olarak diğeri de değişmez. Atıyorum sosyal hiyerarşiyle hiç uğraşmazsan ama sadece kendine saygı duyarsan diğer insanlar sana saygı duymayınca sen de hani kendini kandırıyormuş gibi hissedersin ve sen de yeniden kendine saygı duymaya başlarsın. Ve yine aynı şekilde sosyal hiyerarşide yukarı çıkarsan, ki bunu da nasıl yapacağını kısaca anlatacağım. Sosyal hiyerarşide yukarı çıkarsan ama kendine saygı duymazsan bu sefer <laughs> sosyal hiyerarşide yeniden aşağı inersin. İkisini birden düzeltmemiz gerekiyor. Öncelikle kendine saygı duymaya da başlayalım. Şimdi bunu bu arada şu anki sosyal ortamında yapmanı tavsiye etmem. Özellikle hani uzun bir süre boyunca seni böyle işte bir kaybeden, bir yalnız çocuk, özgüvensiz, sessiz çocuk gibi lakaplarla biliyorlarsa bu ortamda bunu değiştirmen çok zor. Yani yeni bir sosyal ortama girmen gerekiyor. Bu işte yeni bir okul olur, yeni bir dershane olur, bir sosyal kulübe katılmak olur vesaire. Yani yeni bir ortama kısacası ihtiyacın var. Yeni bir sosyal ortama bir şekilde girdin veya şu anki sosyal ortamda bir şekilde deniyorsun. Ama o çok daha zor olacak, söyleyeyim ya sana. İmkansız değil ama daha zor olacak. Yani ben senin yerinde olsam şu anki sosyal ortamın bitene kadar beklerdim. Yani direkt atıyorum lisedesin diyelim. Lise bitene kadar beklerdim. Yani derslerime falan odaklanırdım. Bir sonraki sene, yani mezun senede veya üniversite senesinde sosyalite alanına odaklanırdım. Yine de tabii ki bu videoları izlemen önemli çünkü nasıl yapacağını bilmen gerekiyor bunu. Malum yani yeni sosyal ortama girince. Veya işte rastgele bir kulübe katılırsın. Yani ne bileyim ben yeni bir sosyal ortama katılırsın. Bizim amacımız burada bu sosyalite sorununu yenmek. Asıl buradaki sıkıntı sen kendine saygı duymuyorsun. Yani bu sosyal hiyerarşide aşağıda olman çok önemli değil, öyle söyleyeyim. Bu sosyal hiyerarşi geçici zaten. Yani şu an içinde bulunduğun sosyal hiyerarşi. Eğer bir iş hayatında falan değilsen, ki iş hayatındaysan bile çok fazla iş değiştireceksin. Yani genel olarak yaşanan şey bu. Şu anki sosyal hiyerarşi problem değil. Senin kendine saygı duymaman problem. Sosyal hiyerarşide de zaten o yüzden aslında yükselmen gerekiyor. Çünkü hani senin kendine saygı duyman için insanların da sana saygı duyması gerekiyor aynı anda. Ama tabii ki öncelikle ikinci adımla başlıyoruz. Yani öncelikle senin kendine saygı duyman gerekiyor. Bu da neyle olur? Bilinçaltı telkinleriyle olur. Direkt kendi kendine konuşmalar yapacaksın kısacası. Kendi kendine olumlu konuşma yapacaksın. Bu olumlu konuşmalara bilinçaltın bir süre boyunca yaptığında ikna olmaya başlıyor. Yani bilinçli zihnine sokmuş oluyorsun sonuçta bu kendi kendine söylediğin şeyleri ve bilinçaltında kabul ediyor. Bu farklı bir videoyu hak eden bir konu. Kısacası bilinçaltı telkinleri yapıyorsun ve diyorsun ki ben bu sosyal ortamda hata yaptım. Yani insanlar aslında bana saygı duymuyor değil. Benim bu sosyal ortamdaki rolüme saygı duymuyorlar. Yani her sosyal ortamda farklı bir kişisin yani sonuçta. Her sosyal hiyerarşide farklı birisin. Bu sosyal hiyerarşide sana saygı duymuyorlar. Yani herhangi bir sosyal ortamda bir sosyal hiyerarşi var. Daha üstte olanlar daha çok saygı görüyor. Daha altta olanlar daha az saygı görüyor.
Ve sen de büyük ihtimalle altlardasın yani bu videoları izliyorsan. Veya ne bileyim ortalardasın ama daha üste çıkmak istiyorsun vesaire. Ama benim hitap ettiğim kitle altlarda olanlar olacak. Özellikle çünkü onların yani bu yardıma ihtiyacı var. Ama dediğim gibi zaten altlarda değilsen de izleyebilirsin. Yani yine faydalı bilgiler olacaktır. Neyse. Öncelikle bu bilinçaltı telkinleriyle başlıyorsun. Yani diyorsun ki ben bu sosyal ortamda hata yaptım. O yüzden şu an insanlar bana saygı duymuyor. Bir sonraki sosyal ortamda bu iyileşecek. Bu durum bir sonraki sosyal ortamda değişecek. Bunu kendi kendine tekrarlıyorsun. Ve peki o sosyal ortama girdin. Artık hani inanıyorsun yani kendine. Kendine saygı duyuyorsun artık. O sosyal ortama girdin. Sosyal hiyerarşide nasıl yükseliyorsun? Kısaca söyleyeyim. Bu dediğim gibi ayrı bir videoyu hak eden bir konu. Ayrı bir video çekerim büyük ihtimalle. Kısaca şu şekilde anlatayım. Sosyal hiyerarşide nasıl yükseleceksin? Herkesle konuşmaya çalışıyorsun. Bu kadar. Başta zor olacak biliyorum. Ben de lisede sınıfın sessiz çocuğuydum ve bir sonraki sene mezun senede herkesle konuşmak benim için de bayağı zor oldu. Ama yine de zorlayıp konuşabildiğin kadar kişiyle konuşmaya çalışıyorsun. Sohbetleri sen başlatıyorsun ve samimi olmayı da unutmuyorsun. Yani arada takılabilirsin insanlara. Arada böyle laf atıyorum gibi hissedebilirsin. Yani arada işte acaba onlar kötü bir şey mi söylüyorum gibi bir his gelebilir ama onlar yani o kadar takılmayacaklardır. Onlar da hatta seninle birlikte gülecektir. Hatta sen onlara takılınca onların sana duyduğu saygı artacaktır. Bak burası çok önemli. Günümüzde artık öyle. İnsanlara bir şekilde laf atman veya bir şekilde böyle takılman en azından gerekiyor. Sana saygı duymaları için. Öbür türlü onlar sana laf atıyor ve sana takılıyorlar. Yani ben uzun süredir sosyaliteye uğraşıyorum. Yani beşinci sınıftan beri, altıncı sınıftan beri ben bu sosyal problemlerle uğraşıyorum. Yani gözlemlediğim şey peş peşe bu. Yani ben de mesela altıncı sınıf, yedinci sınıfta bana bulaşmayan kimseye bulaşmazdım. Bulaşma dediğim yani takılmazdım bile, anladım. Hani bulaşma olarak nitelendirilmeyecek şeyler bile yapmazdım. Yani direkt hani takılmazdım, gülmezdim birisine vesaire. Ve bunu yapmayınca ne oldu tahmin et, onlar bana ilk olarak takıldılar. Ve benim onların bu sefer ciddi üstlerine gitmem gerekti. Çünkü hassastım ve birisi bana takılınca aşırı sinirleniyordum. Bu tabii biraz da benimle alakalı. İzleyen kişinin çok böyle olacağını zannetmiyorum. Ama anladım kısacası. Hani sana saygı duyulması için önce senin saldırman gerekiyor gibi bir şey. Ama saldırma olmuyor tabii bu doğal olarak. Yani bu sadece takılma oluyor veya sohbet etme oluyor. O kişinin hayatıyla ilgilenmen gerekiyor. Yani o kişiye sorular sorman gerekiyor. Genel olarak o kişi hakkında konuşman gerekiyor. Kendin hakkında olabildiğince az konuşmaya çalışıyorsun. Ve sonrasında zaten sosyal hiyerarşi yavaş yavaş belli olmaya başlayacak. Yani hiyerarşide yukarıda olanlar, aşağıda olanlar. Yukarıda olanlarla bir bağ kuruyorsun. Aşağıda olanlarla arkadaş olamazsın demiyorum tabii ki de ama genel olarak yukarıda olanlarla mutlaka güçlü bir bağın oluyor. Öbür türlü aşağıda olanlarla takılırsan eğer sen de onlardan birisi olarak görülürsün ve sosyal hiyerarşide sen de aşağıya gitmiş olursun. Ben mesela sosyal açıdan güçlü birisiydim lisede. Yani sosyal hiyerarşi sistemini bilmesem bile insanlar bir şekilde bana saygı duyardı az çok. Çünkü hani bilmiyorum böyle ağır abi olarak falan mı görürlerdi yani. Öyle bir vibe alıyordum kısacası böyle konuşmalarından vesaire. Ama övünmek için anlatmadım. Şu yüzden anlattım.
Buna karşılık bizim sınıfta bir tane kız vardı ve bu kız da böyle aşırı zayıf, böyle narin. Yani normalde sosyal sistemi olmasa bu kızı zorbalarlar, yani komple öyle söyleyeyim. Böyle özgüvensiz, çekingen ama kız sırf doğru gruba girerek, yani sosyal yaşta üstte olan gruba girerek saygın bir konuma ulaşmayı başardı. Yani sınıftaki herkes neredeyse bu kıza saygı duyuyordu. Yani grubun içindekiler hariç tabii. Grubun içinde de çok az kişi saygı duymuyordu yani neyse. Ve mesela bu kız benden daha çok saygı görüyordu gibi bir şey yani. Overall'a baktığımızda tabii, hani genel olarak insanlara baktığımızda. Çünkü ben sosyal hiyerarşinin dışındaydım. O sosyal hiyerarşinin üstünde olan grubun içindeydi ve aslında sosyal karakteren çok daha böyle zayıf olsa da benden daha çok saygı görüyordu ya <laughs> tabii ki de. Sosyal hiyerarşide daha yukarıda çünkü daha yukarıdaki grupta ya. Bu sadece yani bir grubun içinde olmanın gücü. Sosyal hiyerarşide yukarıda olan insanlarla birlikte takılman gerekiyor ne kadar pislik olsalar da. En azından bu sosyal <laughs> sorunların yerine kadar diyeyim yani. Bu sosyal sorunu yendikten sonra bırak. Yani direkt istediğin gibi istediğin her şeyi yap. Ama şu an bu özgüven sorunu yenmemiz gerekiyor. O yüzden şimdilik yani bu sosyal sorunları yenme sürecinde üsttekilerle takılıyorsun. Sonrasında zaten sosyaliteyi düşünmeyeceksin bile. Yani bir kere yani başardığında, bir kere yani o sosyal hiyerarşide üstte olduğunda ve insanlar tarafından saygı duyulduğunda artık sen de kendine saygı duymaya başlayacaksın ve o noktadan sonra artık böyle sosyaliteyle uğraşmana gerek bile kalmayacak. Direkt artık senin için doğal olacak yani bu özgüven sıkıntısı çekmiyor olacaksın yani direkt. Ve burada aslında bir nevi hamster tekerleği gibi bir şey oluşturuyoruz. Sen kendine saygı duydukça sosyal hiyerarşide daha rahat yükselirsin ve sosyal hiyerarşide yükseldikçe insanlar sana daha çok saygı duyar. İnsanlar sana saygı duydukça sen de kendine daha çok saygı duyarsın. Yani bu bildiğin döngü şeklinde işliyor. Aslında ilk döngünün tam tersi. Yani şu an içinde bulunduğun döngünün tam tersi. Bazıları yani bu anlattıklarımı çok otistik bulabilir. Hani insanlara üstünlük sağla falan mı diyorsun? Ya üstünlük sağla demiyorum. Ama kendini de aşağı görme. Yani direkt hani bunu söylemeye çalışıyorum kısacası ve e, aynı zamanda ben sosyal açıdan hiç böyle takıntılı birisi değilim. Öyle söyleyeyim. Bir zamanlar takıntılıydım. Şu an mesela sosyalite benim gündemimde bile yok. Öyle söyleyeyim. Ve hani böyle çok abartı böyle sosyal hiyerarşi kovalayan, işte sürekli sosyal olmaya çalışan, sürekli böyle özgüvenli olmayı çalışan, hani artistik taslayan mesela insanları çok sevmem. Yani hayatın sonuna kadar sosyaliteye takıntılı ol demiyorum yani kısacası ben. Ben de zaten şu an takıntılı değilim. Ama insanlar sana saygı duyana kadar ve böylece sen kendine saygı duyana kadar sosyaliteyle biraz takıntılı olman gerekiyor. Sonrasında zaten istediğin ne varsa yapabilirsin. Yani direkt hayatına odaklanabilirsin hani mis gibi. Sadece bu sosyalite sorununu yenmen gerekiyor yani bir kere. Bu kadar. Yani kendine kalıcı bir şekilde saygı duymak için bir kere en azından sosyal hiyerarşide üste tırmanma ve insanların sana saygı duyması gerekiyor. Yoksa sonsuza kadar aşağılık kompleksi yaşayacaksın. Yani direkt lisede benim yaşadığım oydu ya. Aşağılık kompleksi yaşıyordum çünkü sınıfta arkadaşım yoktu vesaire. Bir sonraki sene ne zaman hani artık o özgüven sorununu yendim. Sosyal hiyerarşide en üste tırmandım. İnsanlar bana saygı duyuyordu. O noktadan sonra artık sosyaliteyle bir daha böyle uğraşmama gerek kalmadı. Çünkü aşağılık kompleksim kalmadı artık. Artık aşağılık kompleksi gitti yani tamamen. Ve senin için de zaten bunu amaçlıyoruz. Bu tarz videoların sıkıntısı çok organize değiller. Yani ayrı ayrı izliyorsun. Aynı zamanda birçok kişi yani maddi bir yatırım yapmış olmadığı için bunları izleyip geçecek. O yüzden büyük ihtimalle bir tam detaylı sosyalite kursu çıkarmayı düşünüyorum. Hem böylece insanların aksiyon almasını da sağlayabilirim. Yani sonuçta maddi bir yatırım yapacaklar ve orada da yani direkt bir yol planı çizeceğim detaylı bir şekilde.
Yani şu an tabii ki de hazır değil. İzlediğin tarihe göre açıklamada hazırsa eğer linki vardır. Neyse, dediğim gibi ya sosyalitede amacımız bu sosyal korkuları yenmek. Tamamen hani bu sosyalite sorununu bir kenara atmak ve sonrasında normal hayatımıza devam etmek. Ve gerçekten çok daha rahat bir şekilde normal hayatına odaklanabiliyorsun sosyal sorunlarını yendiğinde. Sadece bir sosyal hiyerarşi uzaktasın. Gerçekten de sosyal sorunlarını yenmeye bir sosyal hiyerarşi kadar uzaktasın. Ve tabii ki de o sosyal hiyerarşide hani başarılı olduktan sonra sonraki sosyal hiyerarşilere de devam ettirmen gerekiyor bunu tabii ki. Atıyorum lise bitti mesela. Mezun senende sosyal hiyerarşide yükseldin. Herkes sana saygı duyuyor. Sonra üniversitede tamamen sosyaliteyi yeniden salayım olmaması gerekiyor tabii ki de. Yoksa yine aynı durumu yaşarsın. Yine mezun senedeki gibi sosyaliteyi unutmaman gerekiyor. Buradaki mezun sene bir analoji oldu yani kısacası anladın ya, o sosyal sorunların üzerine gittiğin sene hangisi ise o eforun çok küçük bir kısmını da olsa devam ettirmen gerekiyor. Ama iyi yanı hani bir sonraki sosyal hiyerarşilerde çok daha kolay olacak yani bu. Neyse, kendine iyi bak. Hoşça kal.